Herkese merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle beraber Caprisun bu içeceğini deneyeceğiz. Ee, şimdi elimde bir bıçak bu var. Şimdi bunları açacağım. Açacağım ben. Şuradan şöyle açıyoruz galiba. Açmış olmam lazım. Ama
Anneanne gelmiyor, güzel video yapıyorum.
arkadaşlar Berk de oradan saçma saçma konuşuyor. Bu benim. Bir de Beko'ya dolduracağım kuzenim. O da şu an döktüğü içecekleri temizliyor. Az önce bir içecek döktü, bir video yaptık. Onu çekemedik. Hata oldu. Yollamayacağız. Ama bu videoyu tekrar çekiyorum ben şu an. Şimdi açtık orayı. Belki haksızlık olacak. Çok büyük haksızlık oldu arkadaşlar. Ben o yüzden bir abilik, abi fedakarlığı yapıp kendimin kendiminkini ona döktüm biraz.
Yok kardeşim, teşekkürler.
Şu an eşit oldu galiba. Şu an eşit. Ben peti alıyorum ama şu an affetmem. Peti aldım.
Affetme affetme, ne olacak kardeşiz.
Kendiminkine soktum. Şimdi asıl sıkıntı bizim peçeteye ihtiyaç var. Ben hemen ıslak mendil alıp geliyorum. O sırada da Berk yapsın devamlı yani.
Evet. Ben tadına bakacağım.
Bir ıslak mendil aldım.
Ya sırayla bana göre tadı olmam, daha önce içtim.
Berk kapıyı kapadı. Nedense konuşurlar diye kapıyı herhalde. Islak mendili aldım. Şu masayı şöyle siliyoruz. Siliyoruz. Tabii ki temizlikçiyiz. Dalga geçiyorum ben.
Orayı silme bence.
Silelim Beko. Oğlum Beko videodan ayırdım bak. Videodan ayırtma. Biz para kazanıyoruz. İnşallah kazan.
Ama para için mi video yapıyorsun? Ben video.
Ya yürü git Berk. Allah'ını seviyorsan kardeşim.
Para için video yaparsan adam değilsin orada.
Şimdi Berk'te on beş, Berk'in on beş abonesi var. Ee, yorumlarda sabitleyeceğim. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmuşsun şaşarım, yemin ederim. Kaç gündür video çekiyorum, bir tane abone kazan kazanamıyorum.
Şu an toplam on beş abonesi var diye biliyorum. artmış da olabilir, görmedik. Şimdi geldik tadıma.
İnşallah artmıştır.
Tadımı. Hadi başlayalım. Beko sen de gel. Sen içtin mi?
Ben evet.
Berk içmiş. Gösterdim mi?
Evet.
Tamam göster. Berk göster. Şimdi ben içiyorum. Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel.
Zahmet güzel olur.
Ben bunu bakkaldan aldım. Çok bir yerde yok. Bundan birkaç tane aldım ben. Ee, yani istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Deneyeceğim.
Bayağıdır da video çekmiyor Arda. Hazır biz de çekelim dedik.
dört haftadır video çekmiyorum. Short da yapamıyorum artık. CapCut'u sildim.
Aga be.
Ama short yapmamı istiyorsanız CapCut'u yüklerim.